Ön tarafa dört beş kişi bin ya. <laughs> üç dört kişi bin git ya.
Onları da e, ilk günkü ihtişamlarına kavuşturacağız. Onunla ilgili bir çalışma şu anda yürüyor.
İngiltere'de Parlamento Müzesi'ne girdim. E, tarihini okudum işte. Parlamento müzeyi görüyor.
Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyor ve ulusça başımızı sağ olsun diyoruz. Bu arada tüm annelerin Anneler Günü'nü de kutlamak istiyoruz İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği olarak. iki bin dokuz yılında kurulan İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği bir döneme damgasını vurmuş ve birer tarihi değer olan bu, bu klasik araçları günümüz koşullarında yaşatıp geleceğe taşımak misyonuyla hareket eden bir yapı. Her yıl geleneksel olarak Ankara'ya atamızın huzuruna, manevi huzuruna çıkmak adına, e, bir konvoyla hareket ediyoruz. Bu yılda on dokuz Mayıs Ulusal Egemenlik Gençlik ve Spor Bayramı arifesinde Ankara'ya kırk araçlık bir konvoyla hareket ettik.
Bugün saat birde atamızın manevi huzurunda olacağız. Tabii bu arada klasik otomobilleri kullanıyoruz. Ee, bunlar birer tarihi değer diyoruz ama bunların maalesef ki ilgili mevzuatlarımızda birer tanımı olmadığını biliyoruz ve bizler bu araçları muhafaza ederken özellikle restorasyon maliyetlerinin çok ağırlaştığı bugünlerde zaten bir takım zorluklar yaşıyoruz ve sekiz derneğin bir araya gelmesiyle oluşturduğumuz Antika Otomobil Federasyonu'nun ışığında ilgili mevzuatlarımızda klasik otomobil tanımının yer bulabilmesini, bazı muafiyetler edinilmesi gerektiğini özellikle bu araçlar üzerinde düşünüyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Bizler bu araçların sahipleri değil emanetçileriyiz diye bakıyoruz. Bunlar hakikaten bir döneme damgasını vurmuşlar ve günümüz koşullarındaki araçlardan görüyorsunuz ki çok farklılar ve bir dönemi yansıtıyorlar. Gelecek nesillere bu araçları ulaştırmamızda bize hükümetimizin, ilgili bakanlıklarımızın destek vermesini arzu ediyoruz. Ee, bu yönde federasyonumuzun hazırladığı antika otomobil envanter çalışması çok yakın bir tarihte tamamlanacak ve ilgili noktalara ulaştırılacak. Umut ederiz ki en kısa sürede bu araçları geleceğe daha rahat yaşatabilmemiz için, daha rahat taşıyabilmemiz için ve gelecek nesillerle buluşturabilmemiz için en kısa zamanda ilgili mevzuatlarda iyileştirmeler yapılabilir diye düşünüyoruz. Ve bugün de e, C H P Genel Merkezi'nde bizi kabul eden Sayın Genel Başkan Yardımcımız Gürsel Tekin'e teşekkür ediyoruz. Bu konuya ilişkin sanıyorum meclise bu konuyu taşıyacaktır. E, kendisinden destek bekliyoruz ve ilgisine teşekkür ediyoruz.
Sayın Federasyon Başkanı, yönetici arkadaşlarımız, bütün İstanbul'da, Türkiye'nin çeşitli bölgesine gelen arkadaşlar, hepinize Cumhuriyet'in Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiğiniz için hoş geldiniz diyorum. Maalesef dün çok acı bir olayla karşı karşıya kaldık. Acı ama bir o kadar da gerçeği olan bir acı. Uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkilileri, bölgedeki yerel basın, gazetelerin bütün uyarılarına rağmen adeta kulaklarını tıkamış bir iktidarın son provası oldu ve onlarca yurttaşımız hayatını kaybetti. Yüzlerce yurttaşımız yaralı.
Ben ölen yurttaşlarımıza rahmet diliyorum. Türkiye'ye de başınız sağ olsun diyorum. Yine bugün çok anlamlı bir gün. Anneler Günü. Ben bu vesileyle burada olan bir annemizin elini öperek bütün annelerin gününü kutlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, federasyonumuzun çok mütevazı talepleri var. Özellikle Avrupa Birliği sürecinde olduğumuz bir ülke olduğumuz için Avrupa'daki kriterler neyse aynı kriterlerde de e, bizim yasalarımıza, yasalarımızda olması gerekiyor. Bu konuda e, taleplerini alacağız arkadaşlarımızın. Hukukçu arkadaşlarımıza bir hazırlık yapacağız. En kısa süre içerisinde önümüzdeki hafta e, mevzuatla ilgili bir yasal değişikliği parlamentoya vereceğiz. E, bu e, tabii ki sadece e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin desteğiyle olabilecek bir iş değildir. Aynı zamanda parlamentoda grubu olan bütün siyasi partilerin de bu konuda duyarlı olmasını talep ediyoruz. Mümkünse Sayın Federasyon Başkanımız bizim dışımızda üç farklı siyasi partiye de talep iletirseniz en azından bu talepleriniz en kısa süre içerisinde yerine gelmiş olur. Çok mütevazı ve haklı bir talep. Gerçekten dünyaya da baktığımızda sadece tarihi ya da klasik otomobiller değil, en büyük devletler tarihine sahip çıkan devletler olmuştur. Umut ediyorum ki bu tarihi misyonumuza en iyi şekilde sahip çıkmayı da öğreneceğiz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Bundan sonra zannedersem Anıtkabir'e gideceksiniz. Çok anlamlı bir hafta seçmişsiniz. Tabii ki e, eski Genel Başkanımız e, sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ün huzuruna gideceksiniz. Bugün onun kurmuş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiniz. Galiba on dokuz Mayıs günü de bir kutlamanız olacak. Ben de bu vesileyle hepinize başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Evet, sorularınız var mı değerli arkadaşlar? Bu Reyhanlı ile ilgili bir sorunuz olmayacak mı sevgili kardeşlerim?
Bundan sonra yapılması gereken nedir sizce?
Reyhanlı'da mı?
Reyhanlı değil, genel olarak Suriye politikası ile ilgili olarak.
Evet. Suriye politikasında yapılması gereken derhal iktidar bu sevdasından vazgeçmeli. Bir tarafta <clears throat> iç barış tartışması yaratacaksınız.
Bir tarafta da bir başka savaş çığırtkanlığı yapacaksınız. Yanlış politikadan ivedilikle vazgeçilmesi gerekiyor. Bu sadece bugün yaşanan olay değildir. Benzer olaylar birkaç kez yaşandı. Ama ne yazık ki iktidar yetkililerinin dünkü demeçlerine baktığımda gerçekten şaşırıyorum. Gazetelerinizde, televizyonlarınızda gördük. Ve sadece sadece iktidar yetkililerinin konuşması da doğrusu çok anlamlı. Yani bu ülkenin muhalefeti, ana muhalefeti, farklı siyasal düşüncelerinin görüşleri alınmaz mı değerli arkadaşlar? Tek kalem aç. Televizyonu açıyorsun, A K P'nin bakanı bir yerde. Bir başka televizyon açıyorsun, bir başka bakan bir yerde. İçişleri Bakanı, o bakan, bu bakan. Bu ülkenin bir de muhalefeti var, yüzde ellisi var, yüzde elli biri var. Ne olursunuz bir bize de sorun. Hayır, bize kimse sormuyor. İktidar yayın yasağı getirebilir. Bu coğrafyada o sorunlar yaşanıyorsa o sorunlar iktidarı ilgilendirdiği kadar muhalefeti, ana muhalefeti de ilgilendiriyor. Bundan sonra yapılması gereken tek şey var. Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle yurtta barış, cihanda barış. Yurtta barışı savunacaksınız, cihanda savaşa gireceksiniz. Bir göz ağlarken bir başka gözü güldüremezsiniz. Sayın Başbakan, bu sevdadan vazgeçin. Aksi takdirde görüyorsunuz bugün Anneler Günü Hatay'da binlerce anne acı içinde. Bunu nasıl vicdanınıza sığdırabilirsiniz? Olayın oluşundan bir saat sonra yetkililer biz biliyoruz kim yaptı. Çıkın söyleyin madem ki siz biliyorsanız. Kimden saklıyorsunuz? Kim yaptı kardeşim? Oradaki yerel gazeteler, oradaki yerel televizyonlar beş aydır bangır bangır bağırıyor. Burada ciddi bir felaket olacak. Ocak ayında, Aralık ayında ben o bölgedeydim. O bölgede o gün Hatay'da konuşmalarıma baktığınızda göreceksiniz. Sınırlar ortada kaldırılmış, adeta kontrolsüz bir bölge haline getirilmiş. Her an her olayın olabileceği bir zemin hazırlanmış. Böyle bir devlet anlayışı kabul edilebilir mi? Bunu mutlaka yeniden dış politikanın gözden geçirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu sorunların önüne geçmek mümkün değildir. Evet, başka sorusu olan arkadaşlarımız var mı? Yayın yasağı var mı? Şeyle ilgili? Var.
Var.
Evet. Neden yayın yasağı var?
Mahkeme kararı diyorlar.
Hangi mahkeme kararı, kim bu mahkeme kararı aldırıyor? Bilmek hakkımız değil midir? Şimdi ben size soruyorum. A K P'nin üç tane yetkilisi açıklama yaptı. Biz kimin yaptığını biliyoruz. Kimin yaptığını biliyorsanız derhal kamu yetmiş altı milyonu açıklayacaksınız. Öyle ona yayın yasağı, buna yayın yasağı, orada sıkı yönetim, burada sıkı yönetim yaparak bu toplumu uyutamazsınız. Böyle bir anlayış kabul edilemez. Teşekkür ediyorum.
Atamızın Kurtuluş Savaşı döneminde silah arkadaşlarıyla birlikte bir yer sofrasında bir klasik sayılabilecek bir aracın gölgesi de.
Bu araç duruyor mu?
Bu
Bu araç
Bu araç sanıyorum o dönemde kullanılan bir araç. Makam araçlarından biri değil ama Çorum, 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 Çorum bölgesi silah arkadaşları ve bir yer sofrası size armağan ediyoruz.
muhafaza edememişiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Biz de Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır vaziyette kendi Cumhuriyet Halk Partisi müzemize koyacağız.
Evet, onu da Rasim abiye verdiler onu Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Böyle bir toplu fotoğraf alalım başkanım.
Tabii merdivenlerde alalım. Beğenmeyeceğiz.
Çekin abi oraya geçecek.
Ha, hangisi? Ha, tamam bak. Evet.
Ya başkanım bu bin dokuz yüz elli üç model Chevrolet Bel Air. Emin Bey de bin dokuz yüz elli üç doğumlu.
Abi geriye gelin mi? Yani binsin ya Oo.
Onun için bu aracı tercih etmiş vaziyette. Öbür camı da açsana Emin abi.
Çıkacağım bir kara, bir kara. Abi sen bir karar çıkacağım.
Abi bizi niye geri çıkarttınız o zaman ya?
Tabii.
Tamam abi.
Ama başka frene basın.
Beceremiyoruz oğlum ama.
Evet.
Yanlış bir şey yaparız sonra.
Tamam. Şu el frenini çekelim. El freni var orada.
Sağ tarafta. Sağ tarafta çekme yok oraya.
Şey nasıl?
Şunu el frenini sağdan çekin.
El freni sağdan.
Evet, kaymasın başkanım.
Pardon.
Tamam.
Nasıl başkanım?
Gayet güzel.
<laughs>
bin dokuz yüz elli.
Onların gücü yetmez lastiğine.
Ya ya.
Önünde bir poz verseniz.
Ya diyorsun daha bu bunlar hiç yokken ben.
Onlar bizim yapacağımızı hayal edemezler.
Gel abi.
Tayyip.
Recep arabanın orijinaline bakacaksınız. Plakanın ne önemi var?
Evet.
Değil mi?
Yalnız yarın çok büyük haber olabilir bu. Ama alakası yok.
Kaç model abi?
elli yedi mi?
elli yedi.
Evet, elli yedi. İlk sahibinden.
elli yedi model Sayın Başbakan doğmuş muydu? Galiba Sayın Başbakan kaç yaşındaydı?
Hiç bilmiyorum efendim.
elli dört. Ee, Sayın Başbakan üç yaşındaydı bu arabanın plakasını aldığında.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür
Saygılar sunuyorum.
Kazım. Oldu. Salla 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 devam et.
Niye bu kadar anlam ifade ediyor çocuklar, görüyorsunuz. Cumhuriyet'in Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geliyorlar. Ve buyur. Öbür gazeteyi de ver demesinler sadece Cumhuriyet'e torpil yaptı.
Evet başkanım şöyle. Yeni Sabah başkanım.
Ha, Yeni Sabah, evet. Eski Sabah'tı. Yeni Sabah değil. Yeni Sabah kötü. <laughs> Evet.
Başkanım.
Evet.
Başkanım şu eski bir İstanbul aracı. Şunun önünde bir...
Bu konvoyumuzun en yaşlı aracı.
Ya başkanım. Şu tarafa alırsak sizi.
İstanbul'dan geldi.
Ama ne güzel korunmuş.
Buyurun. Evet, bin dokuz yüz kırk dokuz model.
Ya elli altmış dört.
Biz bir görüntü alsak.
Evet. Ve bu İstanbul'dan e, araç sorunsuz bir şekilde Ankara'ya kadar geldi şıkır şıkır bir şekilde.
Çok dedim de hiçbir şey göremiyorum ki.
E göremiyorum, ben de eğiliyorum.
Yani işte bizim e, anlatmaya çalıştığımız bu. E, korumaya çalışmak, bugün koşullarda
Görmeye çalıştım.
Evet.
muhafaza etmek gerçekten e, bizim için zor oldu.
Evet. E, biraz önce e, arkadaşlarla sohbet ederken e, ülkenin ismini vermeyeceğim.
Hı hı.
E, dokuz yüz yıl önceki varlıklarını koruyorlar. dokuz yüz yıl. Büyük devlet olmanın özelliği bu.
Evet.
Gel abi şöyle.
Geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim, geldim.
Gel
Gel Bayram gel, Bayram gel, gel, gel.
Biraz geriye gelelim Allah aşkına.
Burada artist arabaları var mı?
Abi biraz geriye gel.
Rasim abi nereye gitti ya?
Başkanım geçen hafta Yılmaz
Artist arabası değil de e, Türkan Şoray gözleri diye anılan arka stop.
Geçen galiba şey e, Yılmaz Güney'in arabasını buldunuz.
Yılmaz Güney'in arabasını bulduk. altmış altı lira.
Evet.
Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı.
Kimde o?
Bizim bir arkadaşımız da o da.
E, Şirinevler'de bir üyemizde.
O arabayla mı götürmüştü?
Evet.
Vay be.
Aynı zamanda Nebati Eren'in önünü trenle kestiği araç aynı zamanda.
Aynı arabası. Trenin önünü kesti araba.
Evet. Hangi arabaydı?
Şu da elli dokuz Chevrolet arka kar.
Ha. Bu yayına da siz böyle bir yasak gelmedi değil mi ya otomobilcilerle ilgili? Bilelim de ona göre.
Biraz öne alalım.
Tamam kal abi yeter.
Arka.
Arabanın üzerine yok. Bu estetikte araba yapamıyorlar şimdi ya.
İşte bu çok.
Bu da çok güzel. Çok artistik bu araba. Evet.
Türkan Şoray'ın gözleri gibi.
Ha.
Sayın Başkan.
Ve kaşları.
Kaş, bunları gözleri.
Ya.
O devirde o şekilde anılmış bu arabalar.
Kaç model bu?
elli dokuz.
elli dokuz
bin dokuz yüz elli dokuz Impala.
Başkanım şöyle bir rivayet var. Designer'ı o yılda bir Japon sevgilisine,
Yapıyor.
Yapıyor ağaç.
evet, ona istinaden sevgilisinin gözlerini çiziyor.
Belli zaten yani o.
Rivayet odur.
Ya bir bir kaş figürü var.
Evet.
Ve o
Evet, ve göz.
Ve göz yap.
sevgilisinin çizdiği gözlerle o yıl patlama yapıyor bu araba.
Evet.
bin dokuz yüz elli dokuz.
Aşka bak abi.
Ülkemizde de ülke, ülkemizde de Türkan Şoray'a yad ediyorlar o gözleri.
Sen çok gençsin ama ya. Keyifli abi. Çok güzel. Güle güle kullan.
Sağ olun. Evet, üyeleri de alalım.
Keyifli değil mi o?
Yavaş artık bak bak. Efendim yolunuz açık olsun. Selametle gidin. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Öyle mi? Olsun. Sen de görüşürsen selam söyle. Biliyorum biliyorum. Abi yolun açık olsun. Artist gibisin vallahi abi. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Sağ olun. Şeref Şahit, yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin. Yolunuz açık olsun. Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Ben teşekkür ediyorum. Selametle gidin. Sağ olun. Evet. Bu işi de kapadık.
Araba, ara, araba, araba da başkanın arabasıymış.
He?
Araba da başkanın arabasıymış. Hız değil, haz için İKOD.
Hız değil, haz için.
Haz için İKOD.
Evet çocuklar. Alacağınız olsun.